Hello, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi aslında bugün e, çok mu yüzüm parlıyor acaba ya? Şu çekmeli miyim mi acaba önümdeki tülü? Çekeyim bari ya. Çok parlıyor yüzüm sanırım şu anda. Sanırım şu an daha iyi oldu ya da umarım daha iyi olmuştur. Telefonun ön kamerasıyla bugün çekim yapıyorum. Çünkü bugün uygun fiyatlı makyaj çantası oluşturduk. İçindekilerle makyaj yapacağız. Ee, o yüzden kendimi görmem gerekiyor. Umarım video çok kaliteli ve güzel olacak. Görüntü kalitesi iyi olacağını düşünüyorum. Ve hemen uygun fiyatlı bu makyaj çantamızdaki makyaj malzemeleriyle makyaj yapmaya başlıyoruz. YouTube videosunun altına böyle bir istek gelmiş. İşte Merve abla uygun fiyatlı makyaj çantası oluşturup onlarla makyaj yapabilir miyiz diye. Bu içerik e, oradan gördüğüm yorum sayesinde doğdu. Teşekkür ederim güzel yorumun ve beni yönlendirdiğin bu içerik için. Hemen başlıyoruz. Videonun uzun sürmemesi için biraz hızlı hızlı e, videoyu biraz hızlandırabilirim. Öncelikle eminim hepiniz biliyorsunuzdur. Şu Pure Beauty'nin B B kremiyle başlayacağım arkadaşlar. Ben bu B B kremi çok seviyorum. Ürün Watsons'larda satılıyor biliyorsunuz. Hemen elime şöyle birazcık alıyorum. Şöyle biraz aldım. Bence fazla bile oldu ama ne yapalım. Ve yine L'Oreal'in bu Glotion'unu elimin üstüne, Pure Beauty'nin üstüne bırakacağım. İkisini karıştıracağım ve tüm yüzüme uygulayacağım arkadaşlar. Bu da az kalmış. Ben bunun en çok bu rengini seviyorum. Evet, gene biraz fazla oldu. İkisini karıştırıyorum şimdi. Güzelce böyle harmanlıyoruz elimizde ve yüzüme eşit şekilde dağıtacağım. Yüzümde hiç makyaj yok. Sadece biraz yanaklarımda allık var. Ve biraz sonra size göstereceğim dudak kalemi var. Tamamen dudaklarımla saçlarımı bir düzene sokayım. Şöyle bir fırçayla yayacağım. Bu markasız bir fırça. Ben bunu yıllar önce turne zamanında almıştım. Ve performansından çok memnun kaldığım için gösteriyorum. Bakın ne kadar güzel yayıldı ya. Bu B B krem bence uygun fiyatlı alabileceğiniz en iyi B B kremlerden bir tanesi. Güncel fiyatını bilmiyorum çünkü ben bayağı bir uzun süre önce almıştım. Hala da kullanıyorum. Zaten çok nadir kullanıyorum biliyorsunuz. Şöyle yaklaşayım. Dağıtıp geliyorum bütün yüzüme. Görüyorsunuz dağıttığım kısım nasıl, burası nasıl. Pure Beauty'nin bence kapatıcılığı gayet yerinde. Ne fazla ne az. Görüyorsunuz bütün yüzüme uyguladım. Şimdi geçiyorum göz altına. Normalde gözaltı kapatıcısı o kadar nadir kullanıyorum ki sırf şu an size göstermek için kullanacağım. Dediğim gibi aslında normalde ben bu makyaja gözaltı kapatıcısı kullanmam ama uygun fiyatlı her şeyi size göstermek istiyorum. Şu kadarcık aldım elime, bakın bu kadarcık. Ve bunu şöyle sanki gözaltı kremi sürermiş gibi Böyle göz altlarıma uyguluyorum. Ben gözaltı kapatıcısını bu şekilde uygulamayı tercih ediyorum. Fır-, bazen fırçayla da uyguluyorum ama bence en homojen ve doğal böyle dağılıyor. N Y X'in Bare With Me'si gözaltı kapatıcısı çok uygun fiyatlı değil ama bence uygun fiyatlı kategorisine girenler arasında en iyisi. Göz altlarıma dolma yapmıyor mümkün mertebe. Ben zaten kullanmayı sevmiyorum. Çok çok nadir kullanıyorum. Ee, gözaltı kapatıcısının gözaltı problemlerini daha çok ortaya çıkarttığını düşünüyorum ben. Aydınlığı görüyorsunuz. Güzel verdi. Sırada pudramız var. Beaulis'in bu pembe pudrasını kullanıyorum arkadaşlar. Onu da aslında göz üstüm yağlandığı için çizgi çizgi olmasın diye daha çok göz üstüme kullanıyorum. Göz altıma pudra uygulamayacağım. Hiç sevmiyorum. Bence bütün pudralar göz altına doluyor. Ama henüz aldığım Huda Beauty'nin pudrasını denemedim göz altıma. Onu bir gün bir denemek lazım. Şimdi geçeceğim adım tabii ki e, far adımı olacak. Bu ürünlerin hepsini videonun altına linkleyeceğim merak edenler için. Şimdi aslında benim çok sevdiğim Flormar'ın şu e, kalem aydınlatıcısı. Ama ben bunu bütün göz kapağına uygulamayı çok seviyorum. Çok sağlıklı gösteriyor gözü bence. Mesela şimdi şuralara uyguluyorum ya, göz pınarlarına. Sonra bunu buraya doğru böyle getiriyorum. Hafif hafif yayıyorum. Bence gerçekten çok güzel bir etkisi var. Gözü bir anda çok sağlıklı gösteren, hiç ekstra yanınızda far taşımanıza gerek olmayan. Şöyle kaşımın altına doğru da ilerletiyorum bakın. Kalemler o kadar pratik ki bunun bende pembesi de var. Mesela bazen spordan sonra çıktığımda sağlıklı bir görüntü elde etmek istiyorsam direkt sadece göz kapağıma bunu da uygulay- uygulayarak makyaj yapıyorum. Bakın bütün göz kapağımın üstüne uyguladım. Bence bayağı güzel. Çok yeterli ama eğer böyle bir şey istemezseniz yine Flormar'ın şu e, farları da, likit farları da çok güzel. Bunu da diğer gözüme uygulayayım, görün. Bunun farklı renkleri de var. Ben gene böyle gold rengi seçmişim. Bunu da şöyle birazcık gözünüzün buralarına koyup şöyle dağıttığınız zaman, bunu tam dağıtamıyorum, şunu dağıt. O kadar güzel, doğal bir parlaklık elde ediyorsunuz ki. Şöyle pıt pıt yapıyorum.
Hemen hemen aynı görevi yapıyor aslında ama bu daha iyi parlatıyor gördüğünüz gibi. Bunu parlatıcı olarak da kullanabilirsiniz. Çok güzel ya. Çok çok güzel. Bunun aslında böyle gül kurusu gibisi de var bu Flormar'ın. Bu farlarının. Ondan da alabilirsiniz. Bende pek e, pembesi yok çünkü farklı bir markanın, daha e, pahalı bir markanın pembesi olduğu için ben bunun bu rengini almıştım. Gördüğünüz gibi göz üstünde çok güzel, ışıl ışıl, ikisinin de güzel bir görüntüsü var. Peki ikisi de aynı görevi görüyorsa neden ayrı ayrı aldın derseniz, bunu daha çok şöyle göz pınarları için bazen daha böyle minik ayrıntılı yerlere rahat ulaşmak için kullanıyorum. Ve sonrasında göz kalemine gelecek olursak yine Flormar'ın e, tatularından bu bakır rengi gibi olan kahverengi kalemi. Çok güzel bir göz kalemi bu arkadaşlar. Şimdi gözüme şöyle ben birazcık aynayı kendime yakın getireyim. O kadar güzel ki, o kadar beğeniyorum ki. Çok rahat uygulanıyor. Hemen sabitleniyor. Bunu ben daha önce de anlatmıştım. Asla transfer olmuyor. En sevdiğim tarafı. Ve göz renginizi inanılmaz güzel gösteriyor. Bence günlük hafif bir makyaj için çok tercih edilebilecek bir göz kalemi bu. En sevdiğim şey transfer olmaması. Böyle iki gözüme de görüyorsunuz çok güzel bir görünüşü var. Rengi çok güzel. Ve gözümün içine de sürüyorum. Bu Allah, bu adım benim için önemli. Biraz taştı ama Allah önemli değil. Hemen bunu böyle böyle dağıtıyoruz. Zaten kirli bir görüntü vardı. Bak aşağı asla transfer olmadı. Bu çok önemli gerçekten bence. Umarım ışık iyidir videoda ya. Acele ediyorum günün rengi kaçmadan güzelce çekimi yapayım diye. Evet. So, hem göz rengimi şu an döndürdü görüyorsunuz. Şuraya birazcık kaçmış galiba. Göz pınarlarıma doğru. Çok çok güzel, uygun fiyatlı alabileceğiniz en iyi kalemlerden bir tanesi bu Flormar'ın tatuları arkadaşlar. Yani hiçbir şey artık çok uygun fiyatlı değil ama genele baktığınızda indirimlerle, indirim zamanı aldığınızda uygun fiyatlı kalemlere denk düşüyor bunlar. Sonrasında rimel uygulayacağım. Basit bir göz makyajı yaptık. Günlük. Rimelde de benim yine en sevdiğim iki tane rimel. Bunları her zaman, bunlar benim her zaman banko alacağım e, rimellerden bu arada. Less Sensational Maybelline'in. Mürdümü de var, siyahı da var ama sanırım mürdüm birazcık bitti. O yüzden siyahını da uygulayabilirim. Mürdümü, mürdümü.
Mürdüm rengini bir deneyelim. Her zaman gözüm kapalı okey diyeceğim rimellerden bunlar. İndirim zamanlarında inanılmaz uygun fiyatlı oluyor. Çok az kalmış ama uygulanabiliyor. Hala tam bitmemiş. Çok doğal duruyor bu. Mürdüm rengi Lash Sensational. Çok seviyorum. Şimdi size ilk uyguladığımı göstereceğim. İlk katını. Bakın. Bence çok yeterli. Çok gerçekten güzel görünüyor. Şöyle iki kat gördüğünüz gibi uyguladım arkadaşlar rimeli. Dediğim gibi çok doğal ve benim her zaman her zaman tercih edeceğim iki e, her zaman tercih edeceğim bir marka Maybelline'in bu Lash Sensational'ı. Sonrasında bronzer'a geçiyoruz. Bronzer'ı dahil etmeyi unutmuşum. Çekmeceden aldım. En sevdiğim bronzerlardan. Ben kesinlikle bronzer'da sıvı daha çok sevdiğime karar verdim ve Missha'nın bu bronzer'ı o kadar doğal duruyor ki çok seviyorum bunu. Hemen şöyle birazcık ve birazcık da şuraya. Çok az da hadi burun çevreme. Çok az. Çok nadir yaparım bu hareketi. Şöyle. Bunu hemen dağıtıyoruz. İnanılmaz güzel ciltle bütünleşiyor. Çok güzel dağılıyor. Renk tonu benim için çok güzel. Gerçekten indirim döneminde, biraz şöyle göz kapağıma da çok az getiriyorum. İndirim döneminde alınabilecek en uygun fiyatlı ürün olduğunu düşünüyorum. Yani şu ana kadar kullandığım ürünlerin hepsi gördüğünüz gibi çok performansı yüksek, uygun fiyatlı, özellikle indirim döneminde çok rahat alınabilecek ürünler. Çok güzel dağıtamadım burnumun üstüne ama olsun. Şuraları da mutlaka hafiften geçiyorum daha keskin göstersin diye hattı. Yani açıkçası makyajda mükemmellik yerine doğal güzelliği ön plana çıkarmaya çalışıyorum. Şu an uyguladığım bütün işlemler çok hafif. Ee, günlük makyaj için çok hafif bir uygulama gördüğünüz gibi. Sonrasında kaşa geçiyorum arkadaşlar. Ee, ya bu ürünü çok bayıldım diyemeyeceğim. Flormar'ın bu kaş sabitleyicisi çok kötü de değil. Yoklukta gider ama e, bir daha pek alacağımı düşünmüyorum. Benim için e, mükemmel kaş jeli değil. Uygun fiyatta daha iyi bir kaş jeli bulursam mutlaka sizlere söyleyeceğim ama fiyatı çok uygundu. İdare etmelik kullanabileceğiniz bir ürün diye düşünüyorum.
Kaşı sertleşme, sertleştirmeden sabitliyor ama işte o yüzden de zaten gün içinde bozulabiliyor kaşlarınız. Ve şimdi aslında allık kısmına geldik. Allıkta ben sizlere Flormar'ın bu tintini göstermek istiyorum. Hem dudakta hem yanakta uygulayabileceğiniz bir tint. Bunun bende iki rengi daha var. Şöyle üç tane rengi var arkadaşlar. En sevdiğim rengi bu çünkü çok doğal. Ama son zamanlarda şu kırmızıyı çok kullanıyorum. Bu da daha kahve gibi. Bu ürünlerin kalıcılıkları muazzam diyemem. Bazen dudakta topaklanma da yapabiliyor ama uygun fiyatlı kullanılan, kullanılabilecek tintler arasında bence. Dudağımı silip hem dudağımı hem yanağımı uygulayacağım. Dudağımı sildim. Şimdi hem dudağımı uygulayacağım hem yanaklarıma. Şöyle dağıtıyorum. Birazcık pembelik veriyor. Yanaklarıma da böyle tatlış bir kırmızılık verecek şimdi bakın. Ve burun üstüme. Dağıtıyorum. Yani böyle sevimli, tatlış bir yanak sahibi olmuş oldum. Daha çok da uygulayabilirsiniz. Ben allık çok fazla olunca kendimi birazcık palyaço gibi hissettiğim için hafif uygulamayı daha çok seviyorum her zaman. Ve son zamanlarda çok severek kullandığım Alix Avey'nin şu dudak kalemleri uygun fiyatlı ve bence fiyatına göre kalıcılığı bayağı iyi bu kalemlerin. Mesela gündüz spora giderken ben bunu dudağıma e, sürdüm. Üstüne nemlendirici sürdüm. Bu saate kadar kaldı. Saat şu an dört falan. Çerçeveliyorum dudağımı. Rengi de çok güzel. Bende bir rengi daha var bunun. Biraz dışarıdan sürdüm tam göremediğim için. Bakın şeyle Flormar'ın tintiyle çok güzel bir bütünlük oluşturdu, görüyorsunuz. Ha, ben bayağı seviyorum. Bunun rengi tam olarak böyle şöyle gül kurusu tarzında. Daha pembe alt tonlu.
Çok güzel bir dudak kalemi. Peki diyeceksiniz ki aydınlatıcı yok mu? Olmaz olur mu? Yine Missha'nın şu aydınlatıcısını çok hafif yanaklarıma değdireceğim. Bunun rengini çok seviyorum. Missha'nın aydınlatıcıları, Missha'nın her şeyi zaten bence hem uygun fiyatlı hem çok güzel. Hele de indirim döneminde alırsan. Şöyle şöyle yanaklarımın üst kısmına doğru. Bakar mısın? Bakar mısınız? <coughs> Burun ucuma zaten mutlaka. Mutlaka. Bakar mısınız ya? O kadar, o kadar güzel aydınlatıyor ki. Mesela birazcık daha, alığı birazcık daha abartabiliriz sanki. Az kaldı gibime geliyor. Çok az daha. Her şey bizim elimizde. Çok az daha. Bir tık daha elma yanak. Bilerek yanaklara doğru böyle kızarmış gibi. Sağlıklı, hem böyle lila parıltılar, lila bir aydınlatıcı, elma yanak gibi böyle daha sağlıklı bir... Aha, fırçanın, fırçanın şeyi koptu, kılı koptu. Bence çok güzel, çok doğal bir günlük makyaj olduğunu düşünüyorum. Son olarak gloss'a geçiyorum arkadaşlar. Gloss tercih ettim ama ruj da tercih edebiliriz. Uygun fiyatlı yine Flormar'ın gloss'unu tercih ettim. Öncelikle rengi çok güzel bence. Böyle hafif pembelettiğim, kırmızılaştırdığım dudaklarıma. Kokusu da çok güzel. Asla yapış yapış değil. Çok da güzel, böyle güzel bir aroma <laughs> veriyor dudaklara bence. Gloss olarak böyle bir renk uygulayabilirsiniz. İçinde minik minik pırıltıları var. Ama yok, ben gloss istemiyorum. Ben mat, normal bir ruj istiyorum uygun fiyatlı diyorsanız. Hemen onda da size Golden Rose'un bu kalem rujlarını önerebilirim. Bu rengi on üç. Çok güzel bir renk bu. Hemen dudağımı silip geliyorum. Bunu uyguluyoruz bir de birlikte. Eskiden en çok kullandığım rujlardandı Golden Rose'un bu kalem rujları. Çok güzel bir gül kurusu bu arkadaşlar.
Ve bu kalem rujları uygulamak o kadar kolay ki dudakta yağ gibi kayıyor gerçekten. Yakından böyle rengini göstermek isterim. Uygun fiyatlı eğer normal bir ruj arıyorsanız da Golden Rose'un bu serisini gerçekten canı gönülden tavsiye ederim. Saçlarımızı açalım, makyajımıza şöyle bir bakalım. Nasıl oldu? Makyajımı beğendiniz mi? Evet. Benden istediniz. Ben de sizlere elimden geldiğince uygun fiyatlı bir makyaj çantası oluşturmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Bu makyaj çantasını da Bozcaada'dan almıştım. Böyle gayet e, her ürünü içine atabildiğim minik ama çok kullanışlı bir makyaj çantası. Çok hızlı bir şekilde çektim. E, biraz kısıtlı bir vaktim olduğu için bugün. Lütfen kanalıma abone olmayı, beni desteklemeyi unutmayın. Beni diğer sosyal medya hesaplarımdan da takip edebilirsiniz. Peki siz bu ürünlerden en çok hangisini beğendiniz? Ben olsam kesinlikle şunu alırdım. Ya da işte şu o kadar da performansı e, bende iyi olmadı. Ya da önerdiğim ürünler, şu an uyguladığım ürünler içinde kullandığınız ama bu çok da bana hitap etmedi, benim tenimde çok da iyi durmadı dediğiniz bir ürün var mı? Aşağı yorumlarınızı bekliyorum. Uygun fiyatlı bir sabitleme e, spreyim olmadığı için onu gösteremedim. O eksik kaldı sadece. Dediğim gibi umarım videoyu sevmişsinizdir. Akşam güneşi kime gelir arkadaşlar? Güzele mi? Yoksa? Öpüyorum hepinizi. Hoşça kalın.